Salü, selamünaleyküm dostlar. Nasılsınız?
Sağa dönün.
Umarım iyisinizdir. Evet. Neredeyiz? Almanya Rostock'tayız. 28 tonluk demir boru kalıbı yükümüz var.
Düz ilerleyin.
Yükümüzü aldık. Danimarka'ya doğru gemiyle geçeceğiz. Ardından köprü vasıtasıyla, Odense Köprüsü vasıtasıyla İsveç'e doğru geçeceğiz. Malmö'ye yükümüzü teslim edeceğiz. Evet, yağışlı bir güne uyandık. Yağmur yağıyor. Rostock'tan da çıktık. Aracımız da yeni DAF. Yeni DAF XG Plus modeli. Aynalı tercih ettim. Aynasız tıra alışamadım hala. Aynalı daha zevkli geliyor açıkçası. Bu yüzden tercihimi aynalıdan yana kullandım. Evet, sileceğimizi de kapattık.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Yağmur dindi. Güneş açtı bir anda.
Sağa dönün.
Buradan sağa dönecekmişiz. Evet dostlar, çarşamba günü bir video paylaştım. Euro Truck Simulator 2'de çokça soranlar olmuştu bana. Hangi grafik ayarlarını kullanıyorsun? Hangi oynanış ayarlarını kullanıyorsun? Tercihlerin nelerdir? Oynanış tercihlerin. Ondan sonra düşük sistemler için hangi grafik ayarlarını önerirsin tarzında sorular olmuştu. Bunun cevabını çarşamba günkü attığım videoda verdim.
Oradan izleyebilirsiniz. Kendi grafik ayarlarımı gösterdim, oynanış ayarlarımı. Ardından düşük performanslı bilgisayarlar için hangi grafik ayarları ideal olur bunu gösterdim ve sonrasında oynanış testini yaptım. Güzel FPS değerleri aldım. Tabii ki benim yüksek bilgisayarda düşük grafiği alınca haliyle 140-180 FPS oluyor. Ama düşük sistemde düşünürsek bunu 30 ila 60 FPS arasında bir FPS elde edilebilir diye düşünüyorum. Yaptığım araştırmalar sonucunda bu ayarları buldum. O grafik ayarlarını ayarladıktan sonra yine performans alamadıysanız Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz. Şu bir kenara şeyini koyacağım Instagram hesabımın. Oradan bana DM'den mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Bilgisayar özelliklerini atarsınız. De oynanış grafik ayarlarının resmini yollarsanız size bir çözüm önerisi sunabilirim.
Sağ çıkışı kullanın. Sola dönmeye hazırlanın.
Değerlendirebiliriz beraber. Yardımcı olmaya çalışırım elimden geldiğince.
Sola dönün.
Evet. Limana doğru da yaklaşıyoruz. Işık da kırmızı yanmadan geçtik hemen.
Solda kalın.
Evet dostlar. Bazı kısımları atladım. Gemiye biniş falan. Direkt limandan çıkış şeyini aldık. Danimarka'dayız şu an. Gedser bölgesi. Buradan karayolu vasıtasıyla Odense Köprüsü'yle
Sola dönmeye hazırlanın.
İsveç'e doğru geçeceğiz. Yükümüzü teslim edeceğiz. Çok uzun bir mesafemiz yok.
Sola dönün.
Arkadaşlar bu arada yeni bir karar aldım. Forza Horizon 4 serisini YouTube kanalıma eklemeye çalışacağım. Böyle bir düşüncem var. Farklı oyunlarda oynamamı isteyenler vardı.
Ben de ortak bir yol bularak benim de kendi sevdiğim, ara sıra oynadığım Forza Horizon 4 oyununu YouTube kanalıma seri şeklinde eklemeye karar verdim.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Umarım güzel işler çıkarırız. Pazar günleri aynı Euro Truck atmaya devam ederim.
Sağa dönün.
Çarşamba günleri de Forza Horizon 4 videoları paylaşabilirim. Şuradan da geniş aldık. Sıkıntı çıkmasın. Dardan alsak yükümüz sürterdi bariyere. Sıkıntısız bir şekilde atlattık çok şükür. Yola devam. Dediğim gibi arkadaşlar, Forza, onunla uğraşıyorum. Bakalım, bu direksiyonla oynamayı düşündüm de program uyumlu değil galiba Forza'yla. Onu bir araştırırım detaylıca. Direksiyonla oynanabilir mi? Kullandığım 900 steering wheel programıyla entegre bir şekilde oynayabilir miyim? Oynayabilirsem muhteşem olur gerçekten. Oynayamazsam da klavyeden oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Direksiyon setleri olmuş 5-10 milyar. 5 nereden çıktı? 8 milyardan aşağı direksiyon seti yoktur. Kur yüksek biliyorsunuz. Dolar aldı başını gidiyor. Sonumuz hayır olsun. Evet, bu köprü Odense değil galiba. Buradan geçmiştim çünkü. Danimarka'yı Danimarka'ya bağlayan köprü. Şey gibi düşünebiliriz. İstanbul'u Anadolu yakasına Avrupa'ya bağlayan köprüler gibi. Fatih Sultan Mehmet, 15 Temmuz Köprüsü, Yavuz Sultan Selim Köprüsü. Bunlar gibi düşünebilirsiniz. Ülke bazında aynı ülkede ama iki yakayı birbirine bağlayan bir köprü. Ama birazdan geçeceğimiz Odense öyle olmayacak. O daha farklı bir köprü. İki ülkeyi birbirine bağlayan bir köprü. Bu anlamda önemli bir köprü. Ben daha önce hiç geçmedim. Sizlerle beraber geçmiş, keşfetmiş olacağız. Deneyimlerimi de sizlerle paylaşırım.
28 ton yükümüz var. Bu yük bilgisi acaba dorse ile beraber toplam ağırlık mı 28? Sadece yükün ağırlığı mı? Bunu bilmiyorum. Eğer sadece yük ağırlığı 28 ise dorseyi de bir
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
10 tona yakın sayarsak 38 ton falan bir yük çekiyor oluruz.
Sağ çıkışı kullanın.
Tırın da ağırlığını eklersek mazot deposu 1600 litre, 1,5 ton mazot ağırlığı, belki de 2 ton yoğunluğu falan şeyi değişken biliyorsunuz. Bir suyla bir yağın, mazotun ağırlığı farklı olacaktır. 1,5 tondan hesap edelim. Tır ağırlığı 7 ton falan oluyor diye biliyorum. 8, hadi 8 diyelim. Kaç oluyor o zaman? 8, 8, 47, 46, 45, 46 falan. Toplam ağırlığımız 46 ton olabilir muhtemelen. Normalde bu tarz yükler için arkanın çift dingil olması daha iyi tırda. Yani 6x4 falan ideal olur. Bu arada acil durum freni devreye girdi.
Düz ilerleyin.
Durduk yere. Bunu da bir düzeltseler güzel olur gerçekten. Evet dostlar, yaklaşıyoruz. Malmö 59 kilometre. İsveç'e doğru yaklaşıyoruz. Bu arada köprüyü gördüm üstten. Önce bir alttan geçeceğiz. Denizin altından. Ardından denizin üstünden köprü vasıtasıyla İsveç'e ulaşacağız. Bakalım köprü internette araştırıp gördüğüm detaylara sahip mi, uzunluğa sahip mi, mimariye sahip mi? Şu an araç devirden düşüyor. Toplam 46 tonu sonuçta yaklaşık bu kadar düşmesi normal. Bir daha 4x2 olduğu için şanzıman vesaire tam sollamaya çıkayım dedim. İyice devirden düştük. Sağ tarafa geçelim biz tekrardan. Arkamızda muhtemelen bir kuyruk oluşmuştur.
Girdik şeridimize, evet. Bir araç bekliyormuş arkamızda. Geçsin bakalım. Köprü biraz kısaydı sanki. Görsellerde gördüğüm gibi olmadı pek uzunluk açısından. Mimari olarak evet, aynı benzetmişler. Şurada bir oto fren deneyeceğim. Hiç frene basmıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi güzel bir özellik aslında. Biraz daha gelişmesi lazım sadece. Olur olmadık yerde frenleme yapabiliyor. Yolun boş olduğu yerde araç varmış gibi, bir şey varmış gibi algılayıp durabiliyor. Düzelse güzel olur. 172 euro geçiş ücreti ödedik. Yük bilgilerimi görüyorsunuz. Az önce gösterdim. O soldan da tren geçti.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Tren yolu varmış. Yolun orta şeyinde.
Sağ çıkışı kullanın.
Malmö çıkışı da göründü. Çıkışa yanaşıyoruz.
Düz ilerleyin.
Trelleborg sağdan, Malmö düz.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Şu an Forza'yı düşünüyorum aklımda. Acaba nasıl bir konsept ile kanal şeyini yapsam.
Sağa dönün.
Şimdi bakarım YouTube'dan falan Forza oynayanlar nasıl oynuyor. Birkaç yerde denk gelmiştim. Gazlama videosu oluyor. Önce aracı dıştan falan gösteriyorlar. Vitesi boşa alıp bağırtıyorlar aracı.
Düz ilerleyin.
Ardından yola çıkıyorlar. Driftti, normal sürüştü falan. Gezmece, takılmaca falan. En son bir yere park edip videoyu bitiriyorlar.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Genelde de sadece oyun sesi kullanılıyor.
Sağa dönün.
Hiç kendi konuşmasını ilave eden yok oyuna.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Gördüğüm kadarıyla en azından. Yani konuşacak bir şey yok zaten. Gazlama videosu adı üstünde.
Sağa dönün ve sonra sağa dönün.
Yani role play yaparsan o başka tabii.
Sağa dönün.
Kırmızı yandı.
Sola dönmeye hazırlanın.
Şirket sol tarafta. İki sol yaptım mı şirketteyiz.
Sola dönün ve sonra sola dönün. Sola dönün.
Şirkete geldik.
Yorulduk ama değdi.
Evet dostlar, videomun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. A bientôt.